Hello.
Oo, sevdiremedin kendini. Bakalım.
Short close. Come come. Şimdi severler. Side and long.
Lord'dan tam dedin diye mi? Ananın City. Ramp.
<laughs>
Aa, adam kanser oldu. O yüzden öldü. Kederinden öldü. Ace, ace.
Short mu geldi? Ace gitti o zaman.
Short.
Guys one short.
Too short.
<laughs> Beni sevecekler.
Short. Aa, o ne lan?
O ne lan? <laughs> O neydi?
Hemen klip çıktı anasını.
Kabalak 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 yaprağı.
Yeah bro, it's like kozalak.
Kabalak kabalak.
Yeah, kabalak. Kabalak kabalak.
Mama yeah, blending explode the world.
Mama like a poncho.
Dream to do first goal. What the fall?
Oh my god bro. Shut the fuck up man. Just focus on the game please.
Fuck the shut up and the We are the best in the fossil in the castle and the castle. Pest manage.
Oh my god man. Oh my god. Just shut up man. Shut up please.
Can you drop something is the world and car is Glock the world <laughs> is the best gun in the ever find.
Yeah, fine. Orası çok önemli.
<laughs>
Look guys, just here, just listen to him. Okay. It's important. He's saying drop me the Glock and give me the car and give me the chauffeur and like my mother.
Is the short the very kötü in the beach and the gale.
Be chill.
<laughs>
Oh my god man. Oh my god. You are so smart.
Come to foster watch car.
This is the real English guys.
Do you know what you gonna do? Come for you.
I'm gonna meet it as well.
Top man.
Ah, what the fuck man?
Flashing.
Clash.
Clash
Oh, clutching, clutching in the middle.
One mid left.
into the killer.
Cast on the pies.
Get on the pies. That's nature.
Take my AWP shot.
MC is the Walking Dead.
Dean or Sam or what mean?
Not me. Go long.
Longo in the world, the keys and the very very important gold master Fia.
Yeah bro, I will mute you. Okay.
Why you mute me?
Okay. Because I don't understand you bro.
What? Pantic GeForce and the world and Samsung Saturday.
Yeah. Saturday like Sinop.
This is example and the world. Ben niye çok world diyorum ya? Canım o kadar çok world <laughs> demek istiyor ki.
Türkçe konuşuyorum. Arasında birkaç İngilizce kelime söylüyorum. Ben sana öyle söyleyeyim.
<laughs>
Yalnız benim yerim çok iyi lan. Bak.
Oh, <laughs> bak. Nasılsınız dedim kralım.
Şimdi ben B'ye gideceğim.
Tamam kralım.
Kapıya bir smoke at bakayım. Bana bir de deagle getir.
Tamam. Tamam kralım, getiriyorum. Mid kapıya smoke atıyorum kralım.
Sen 3-4 tane bomba al gel. Tüm paranla bomba al.
Tamam kralım, aldım. Deagle getirdim kralım.
Come on, I shot.
At bakayım bombaları bana. Ben
Alın kralım. Bunu da alın kralım. <laughs> Bunu da alın kralım.
daha bir şey yaptım.
Burada kralım.
Şuna bak şimdi, buna bak.
Bakıyorum kralım.
Döneceğim arkama bakayım. Gel gel, flash lazım bana. Flash'ım yok lan, şunları harcamayayım.
<laughs> Tamam kralım.
Şuraya bir gir bakayım. Önden koş. Önden koş. Aynen devam devam, aşağıya aşağıya aşağıya.
Short.
Aynen devam. Hiç durma. Ani peek. Acil. Hızlı. Short koş. Short'a koş.
Şorta.
Short'a koş diyorum ya. Aynen öyle.
Kralım, zıplamam gerekiyor şorta varabilmem için.
Durma durma durma. Koş. Durma koş.
Two short, one
Adamlar araya girdi. Koş sık.
Kralım oyun kastı.
Aynen öyle, koş lan koş koş.
Kralım oyun kastı. Kralım oyun kasıyor.
Ya oğlum sen benim dediklerimi yapacak mısın ya?
Yaptım kralım. Kralım adam bana sıkınca canım biraz yanıyor. O yüzden hızım kesiliyor.
4 sat.
Neyi satayım?
M4 at. M4 at bana M4. Abi ikiletme ya. Bomba al. Full paranla bomba al. Her şey bomba. Gel benimle. Kit al lan kit al. Git kit al.
Param kalmadı kralım.
Lan kit al kit. Ya oğlum kit bulsana bana.
0 dolarım var kralım.
Tamam gel geç şu karşıya. Geç şu karşıya geç. Ha o yancının içine gir, adamlar orada olduğunu anlamasın.
<laughs>